Motosiklet Online'dan herkese merhabalar. Ben Fatih. Bugün Vexo S R yetmiş elcik ısıtmasını inceliyoruz. Kışın soğuk hava şartlarında eldivenimizin yetersiz kaldığı ve daha konforlu bir sürüş için motosiklet elcik ısıtmalarını tercih edebiliyoruz. Vexo S R yetmiş uygun fiyatıyla soğuk kış aylarında motosiklet kullanıcıların özellikle tercih ettiği modeller arasındadır. yirmi iki milimetre çapındaki gidonlara sahip tüm motosiklet modellerine uygun ve iki kademeli ısı ayarına sahip olan Vexo S R yetmiş, birinci kademesinde elli derece, ikinci kademesini açtığımızda yetmiş derece ısı vermektedir. Düşük voltaj tüketimiyle akümüzü yormaz, elcik kalitesiyle de yüksek kavrama yapısına sahiptir. Vexo S R yetmişi kolay ve pratik bir şekilde motosikletimize entegre edebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim çanını açabilirsiniz. Bizi daha yakından tanımak için Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızda takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.